Copoint Tasarım'dan herkese merhaba. Antalya Teletiye bölgesi için yapmış olduğum M30 3180 51 kodlu projemizin peyzaj mimari tasarımını bugün sizlerle paylaşacağım. Projenin planını inceleyerek başlayalım. Arsamızda iki araçlık otopark, bir adet etkinlik alanı, meyve ağaçlarıyla düzenlediğimiz yan bahçeler, özel tasarım üst örtülü barbekü alanlı, havuz bar ve 4'e 9'luk havuz tasarımımız mevcuttur. Arazimizin verilerini inceleyerek başlayalım. Arazimiz bölge olarak Antalya Teletiye'de, iklimsel olarak Akdeniz bölgesine özgü Zon 10A'da yer almaktadır. Yapı oturma alanımız 128 metrekare, toplam peyzaj alanımız 415 metrekare, toplam bitkisel alanımız 145 metrekare ve toplam yapısal alanımız 270 metrekaredir. Bir sonraki sayfamızda yapısal ve bitkisel alanları metrajlarıyla birlikte görüyoruz. Kullandığımız malzemeleri ise moodboard'umuzu inceleyerek daha yakından gözlemleyebiliriz. Müşterimiz gri tonlarını oldukça sevdiği ve kullanışlı bulduğu için iç mimarımız Melike Hanım'la beraber bu projede sıkça kullandığımız bir renk oldu. Hiç bu kadar yoğun tercih etmemiştik ama şahsen bana bir dinginlik hissiyatı verdiğini söylemeden edemeyeceğim. Bu nedenle daha çok zen bahçesi gibi müşterim bize tasarım kararlarını aldık. Giriş verandasında dolomit taşlarıyla yoğun olarak kullandığımız daha yazlık bir görüntü oluştu. Galvaniz fuga ile drenaj çözümleri yapıldı. Sıcak havalarda havuz yanında olmazsa olmaz permawood dek alanımızda çam malzeme seçerek zengin bir görünüm kattık. Ayrıca müşterimizle yaptığımız görüşmeler neticesinde ahşap maliyeti çok olmaması için iç mimaride Melike Hanım'ın kullanmış olduğu ahşap görünümlü seramiği tretuvar alanı boyunca tercih ettik. Biraz sonra göstereceğim renderlarla bitkilerimizle uyumunu daha net görebileceğiz. Akdeniz bahçesinin vazgeçilmezi Olea Europaea zeytin ağacımız, havuz alanıyla oldukça tropik bir görüntü elde ettiğimiz Yucca gloriosa variata, giriş alanı ve çevresinde sık kullandığım az su isteyen Phormium tenax, oldukça dayanıklı ve bölgeye özgü yayılıcı türler olan Sedum, Azaya, pofuduk görüntüsüyle oldukça sevimli olan süs çimimiz Festuca glauca, Agav ve giriş alanımıza mimarla görsel olarak bütünleşen bölge peyzajını bize hissettiren kaynana dili yani Opuntia bigelovii, içimize renk katan Strelitzia reginae olarak da yapının merdiven boşluğundan gözüken tatlı mor rengiyle içimizi ısıtan Jacaranda mimosifolia ağacımızı tercih ettim. Projemizin renderlarını 3 temel alanda ayırarak inceleyebiliriz. Birinci olarak 90 derece kayar katlanır kapı ve yaya kapısını ayırdığımız giriş alanı ve aktivite alanı olarak değerlendirilmesi için seramik boş bir alan olarak kurguladığımız kısımları anlatarak başlayacağım. Bu görselden giriş verandasını görmekteyiz. Hemen giriş verandasının yanına konumlandırdığım 2 adet saksı, birinin içinde kumkat ağacı, diğerinin içinde ise telgraf çiçeği bulunmakla birlikte merdiven alanının hemen yanında gördüğümüz çiçeklik içerisinde paşa kılıcı bulunuyor. Burada modern mimarimizle oldukça uyumlu ve sade bir peyzaj görüyoruz. Hemen otoparkın önünde de kaynana diliyle tenax bitkisini görmekteyiz. Aslında bu açıdan bakınca ne kadar mimarinin uyumlu olduğunu görebiliyoruz. Ben oldukça sevdim bu görünümü. Bu noktada çok fazla yapay durmayan led aydınlatmaları görüyoruz. Şerit şeklinde giriş alanındaki mimarinin aydınlatmasıyla oldukça bütünleştiğini düşünüyorum. Bitkilerin arasında da yer yer top aydınlatmalarımız olduğu için diğer görsellerde de görebileceğiz. Bu görselden aktivite alanı olarak düşündüğümüz seramik alanı görüyoruz. Burada arka bahçede kullandığımız açık seramikten farklı olarak daha koyu bir seramik tercih ederek bölgeleri birbirinden ayırmış olduk. Hem de hemen aralarında kullanmış olacağımız dolomit taşının renginden farklı yaparak rengini patlatmış olduk. Ben bu kontrastı çok sevdim. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Bir diğer açıdan baktığımızda arka bahçeden ön bahçeye otopark kapısı, giriş verandası ve otopark alanının ince detaylı nasıl gözüktüğünü görüyoruz. Galvaniz fogalarla ayrılmış helikopter perdahlı beton alanını görüyoruz. Bu arada çevre duvarlarını biz yapmıyoruz. Çevre duvarları hali hazırda ve boyutları 2 metreyi aşıyor. Burada tek müdahalemiz ekstra bir çit yapmak oldu. Duvar boyunca bir sıvı işlemi yaparak eski görüntüyü daha temiz bir hale getirmek istedik. İkinci bölgemize geçtiğimizde ise açık havuzumuz, barbekü alanımız ve verandanın uyumunu inceleyeceğiz. İlk görselimizde üstü kapalı barbekü alanıyla havuzun ilişkisini oldukça net görüyoruz. Burada da diğer görsellerden daha net olduğu için özellikle bahsetmek istediğim havuz içi oturma alanımızla barın birbiriyle olan entegrasyonu. Burada yüzen herhangi bir kişi su içmek istediğinde veya herhangi bir şey yapmak istediğinde kolaylıkla yapabilir. Bu da oldukça konforlu bir havuz deneyimi sunuyor bize. Havuz içinden çıkmadan Havuz içerisinde serinlemenin bir yolu açıkçası. Ayrıca havuz içerisinde tasarlamış olduğumuz vaha şaft alanında müşterimiz dilerse sudan hiç çıkmadan dinlenebilir. Sıcak havalarda da seramiğin sıcaklığı çok olacağı için ahşap alanının daha sık kullanıldığını düşünüyorum. İkinci olarak ön bahçeden arka bahçeye doğru geldiğimiz alanı görüyoruz. Burada tek bir basamakla 15 santim yüksekliğinde fark oluyor. Müşterimiz veranda alanında herhangi bir yükseklik veya eşik istemediği için 15 santim yükseltmiş olduğumuz bir alan. Bu sayede havuz kenarı gömük olan barbekü alanımız 90 santim yerine 75 santim derinde olmuş oldu. Bu da kazı dolgu hesaplarında bize fayda sağladı. Ayrıca havuz alanımızın derinliği de 1,5 metre olacak şekilde hesaplandı. Bu görselden oldukça rahat görebileceğiniz üzere barbekü alanında iki tarafa da erişilebilecek şekilde iki adet merdiven tasarladık. Bu görselden havuza daha yakın bir açıdan bakıyoruz. Havuz alanını ve çevresini bitkilendirmesini görmekteyiz. Burada özellikle müşterimizle görüştüğümüz Phoenix mevcut. Daha önce bitki lejantına da bahsettiğim gibi Festuca glauca ve Pittosporum da burada mevcut. İlerlersek ahşap alandan barbekü alanımızı ve havuzumuzu daha net görüyoruz. Veranda ile havuzun kesintisiz görünüşünü görüyoruz. Burada herhangi bir süzgeç veya benzeri bir şey kullanmadık. Sebebi de zero edge, yani kesintisiz bir havuz kenarı görmek istememizdi. Herhangi bir taşma olduğunda havuz kenarında bulunan fugayla su tahliye edilecektir. Ayrıca veranda alanında belli belirsiz bir eğim vererek suyu uzaklaştırıyoruz. Buranın temizliği nasıl olacak dediğinizi duyar gibiyim. Yalnız havuz kenarında fuga yapmadık. Veranda alanının diğer kısımlarına da yaptık. Barbekü alanımızın iç tasarımını görmekteyiz. Burada bir adet Nepika sensörlü barbekü, hemen yanında çift gözlü evye, hemen sol tarafında bir buzdolabı ve bulaşık makinesi alanımız ve uzun geniş bir tezgahımız var. Yine arka tarafta bar olarak kullanılacağı bir tezgah var. Tezgah malzemesi olarak da çim stone tercih ettik. Malzeme oldukça kullanışlı ve uygun fiyatlı olduğu için tercih yaptık. Şu anda baston duş için ayırmış olduğum duş alanını görüyoruz. Bu nokta yan komşuların göremeyeceği bir kör noktada kalıyor ve ağaçlarla da gölgeleniyor. Bu nedenle oldukça rahat bir deneyim sunuyor. Hemen yan tarafında yapmış olduğum bitkilendirmeyi görüyoruz. Burada da yine pofuduk görünümlü festuka ve hemen yanında da starliçeli yukayı görüyoruz. Burada ekstra olarak lantana'nın beyaz çiçeksi görünümünü gözlemleyebiliriz. Havuz kenarında bulunan çiçeklikten havuz alanına bakıyoruz. Burada oldukça yazlık bir görüntü var ve adeta bir vaha hissi bizlere veriyor. Bunun sebebi de kullanmış olduğum bitkiler ve tercih etmiş olduğumuz malzemelerin dokuları. Bu çiçekliğin hemen yanında arka bahçe, yani komşu duvarına bakan cepheyi görüyoruz. Yapının bu cepheye bakan tarafında bir merdiven alanı kalıyor. Bu merdiven alanında jakaranda ağacını görüyor. Özellikle merdivenden hoş görünümlü çiçeksi bir bitki görünsün istediğim için bunu tercih ettim. Ayrıca hemen yanında defne ağacımızı ve yer örtücü olarak da lavantalarla bu bölgeye özgü olan tebeşir bitkisini görüyoruz. Burada suya çok fazla ihtiyacı olmayan kurakçıl bitkiler ve meyve ağaçlarına polinatör bal arılarını çekecek lavanta gibi bitkileri koyarak tasarladım. Oldukça nostaljik olduğunu düşündüğüm basma tulumba ve bahçe malzemelerinin depolanacağı bir depo alanı görmekteyiz.
Hem oldukça pratik hem de oldukça uygun fiyatlı ürünler olduğunu söylemem gerekir. Arka tarafta kullanmış olduğum meyve ağaçları limon, mandalina ve koca yemiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.